Merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açarsan anlık airdrop ve para kazandıran uygulamaları bildirim olarak alır, hemen para kazanmaya başlayabilirsin. Şimdi videomuza geçelim.
Arkadaşlar merhabalar. Yeni kripto analiz ve yorumlama videosuna hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağım kriptonun adı Dogecoin arkadaşlar. Çoğumuzun artık bildiği üzere Dogecoin'in Elon Musk gibi kişiler tarafından tweetler sayesinde şaka coin'in ne kadar fırladığını biliyorsunuzdur elbette. Bugün Dogecoin'i gömmeye gelmedim. Sizle beraber biraz analiz yapacağız. Bakalım Dogecoin'in geleceği nedir, nereye gidiyor? Biraz ondan konuşalım. İsterseniz analizimize geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bir Bollinger Bandları ve momentum indikatörümüz bulunuyor. Bu momentum indikatörümüz arkadaşlar şuraya bir 0,1'lik bir belirteç attım. Buraya neden attım önce onu belirtelim. Arkadaşlar 0,1 üstü, şunu unutmayın ki bu trend kanalının güçlülüğünü belirtir. 0,1'in üzerindeyse arkadaşlar bu momentum, bilin ki bu trend o kadar güçlüdür. Kırılması oldukça güçtür ve demek oluyordur ki uzun bir süre yükselişi devam edecektir ki burada da görüyoruz Bollinger Bandları ne kadar kırdığını ve ondan sonra bir ufak bir düzeltme yediğini görüyoruz arkadaşlar. Sonrasında tekrar bir 0,1'in üzerine çıkma yaşanıyor momentumda. Gördüğünüz gibi ne kadarlık olmuş. Aynen 0.12'lik bir çıkma yaşanmış. Ve ondan sonra düşüş trendini başlatmış bulunmakta arkadaşlar. Şimdi Dogecoin'imiz düşüş trendinde. Gördüğünüz üzere anlık olarak 0.31 cent. Yani bu şu anlık Dogecoin için iyi bir şekilde ilerlemekte. Yeşil mum atmış bulunmakta gördüğünüz üzere. Bu bandımız arkadaşlar 4 saatlik bir grafik olmakla birlikte. Şimdi isterseniz analizimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada size yorumlamak istediklerim öncelikle neler ondan bahsedelim. Bollinger Bandlar nedir, ne işe yarar, bunun hakkında konuşalım arkadaşlar. Bollinger Bandlar arkadaşlar daraldıkça bu sapmanın azalacağını belirtir. Bollinger Bandlarını kırdıysa arkadaşlar bilin ki Bollinger Bandlarının içerisine girmek için belirli bir düzeltmeler yiyecektir. Bunu kesinlikle unutmayın. Eğer Bollinger Bandı aşağıdan doğru bir kırılma gerçekleştiriyorsa bu düşüş trendlerinin biteceğine yakın olduğunu ve yukarı tekrar çıkıp Bollinger Band'ın içerisinde tamamlayacağını belirtir arkadaşlar. Burada da önceki şeylerini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada ciddi bir şekilde sapma var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi üzere bir düşüş var. Peki Dogecoin için bizi neler bekliyor? Arkadaşlar bu analizimizin ne zaman biteceği ile ilgili size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Size stopu nereye koymanız gerektiğini belirtmek istiyorum kısaca. Şimdi arkadaşlar stopumuz belli olsun. 0.7'ye bir stop koyalım. Çünkü bu formasyonumuzun, bu anlatacağım her şey 0.7 üstü için geçerli. Yani 0.7 üstünde her mum Benim bu grafiğimin geçerliliğini koruyordur anlamını taşıyabilir. Öyle de anlayabilirsiniz kısaca. Ya zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar Bollinger Bandı'nın tam bitişik olduğu kısma denk geliyor. Yani Bollinger Bandı'nın altına doğru kırdığı zaman bilin ki tekrar Bollinger Bandı'na girecek ve yükselecek anlamına geliyor. Yani burada nasıl bir anlam çıkarabiliriz? Dogecoin'in belli bir miktara kadar düşüp tekrar çıkabileceğini düşünebiliriz. Veyahut eğer büyük bir satışlar olmadığı sürece arkadaşlar, ki buradan momentumdan da satışları anlayabilir miyiz aslında? Bir miktar 10 günlük şeylere baktığımız arkadaşlar anlayabiliriz. Çünkü sonuçta hızı belirtiyor bu. Ama bunu momentumdan anlamamız biraz zor tabii ki de. RSI gibi indikatörleri kullanarak da bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim buradan başka çıkarabileceğimiz sonuçlara. Arkadaşlar öncelikle destek noktamız neler? Onları bir belirtmek istiyorum. Yatay çizgi. Destek noktaları arkadaşlar şu seviye güzel. 0.30 seviyesine arkadaşlar bir destek noktası diyebiliriz. Bunu bir kırmızıya çevirelim. Destek noktamız olduğu anlaşılsın. Kırmızı çizgi arkadaşlar, kırmızı yatay çizgimiz bizim destek noktamız. Peki bizim buradaki direnç noktamız neresi oluyor arkadaşlar? Onu da belirtelim. 45 cent arkadaşlar bizim direnç noktamız olabilir. Evet, şimdi bunu da hallettiğimize göre direnç noktamız, destek noktamız ve stop olacağımız nokta. Bunu biraz kalın yapalım ki anlayanlar olsun. Burası stop loss'umuz arkadaşlar. Kısaca stop olacağımız kısım. Yani analizin duracağı yer arkadaşlar. Şöyle de belirtelim. Şöyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, peki bizim buradaki hedef noktamız nereler olabilir? Çoğu analizciye göre arkadaşlar hedef noktaları 1 dolar. Ancak ben 1 dolar öngörüyor muyum? Biraz tartışılır. Sonuçta şaka coin olarak çıkan bir kripto paranın tweetler sayesinde geldiği noktayı görüyorsunuz. 45 cent neredeyse bu hedefin yarısı yani. Yarım sent demeye şurada ne kalmış? Pekala, bizim buradaki noktalarımız neler? Eğer Bollinger Bandlar içerisinde devam ederse arkadaşlar bu yükselişin bir miktar daha devam edeceğini düşünüyorum. Ve bizim hedef noktamızın yatay çizgi olması lazım. Pardon, yatay ışın. Şuradan şöyle bir ayarlayalım. İlk hedef noktalarımızdan birisi arkadaşlar 0.56 noktası olarak düşünüyorum ben. 56 cent. Şunu ince yapalım. 56 cent seviyesini arkadaşlar ben bir ilk hedef noktası olarak belirlemek istiyorum. Sonrası için düşünürüz. Yani şu anlık bir şey demek yanlış olur. Hedef noktamızı da belirttik. Evet. Hedef noktamız kısaca böyle. Kırmızı kısım yani 27 cent arkadaşlar işlemimizin stop olacağı kısım. Mutlaka işlemlerinizi her zaman stop kullanmayı unutmayın.
Bu arada değinmek istediğim bir nokta daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hacimlerde bir azalma var. Ve bu alışın bir miktar azaldığını da belirtir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten buradan momentumdan da alışların azaldığını ve düşüş trendine girdiğini görebilirsiniz. Şu anda seviye olarak eksi neredeyse 0.1 seviyelerinde. Tam eksi 0.1 değil ama 0.9 falan arkadaşlar. Kısaca böyle. Buradan başka bir ekstra bir formasyon çıkarabilir miyim diye bakıyorum ancak buradan arkadaşlar ikili bir tepe noktası gördüydüm. Ancak buradan bir sonuç da alamadık. O yüzden buradan bir şey dememe gerek yok. İkili tepe noktası olması her zaman çıkıcı anlamına gelmez. Bir formasyon değil sonuçta. Bazı arkadaşlar form bayrak falan diyordu arkadaşlar. Yani bu kesinlikle bayrak değil. Buradan bir şey oluşturamazsınız yani henüz. Daha erken. Evet arkadaşlar, kısaca yorumlarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki analiz videomda arkadaşlar görüşmek üzere. Belirtmek istediğiniz bir şeyler olursa sizlerin de kesinlikle dinlemek isterim. Veyahut istediğiniz özel bir coin analizini yapmamı istediğiniz bir ekstra bir coin varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Kanalıma abone olup bana da destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki analiz videomda genel piyasa veyahut BNB, BTC gibi coinlerin analizleri olacak arkadaşlar. Ancak sizin istediğiniz ekstra bir coin olmaz ise dediğim gibi ilk sırada bunlar var. Bir sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın.